Bir saniye. Şunu duydun mu?
O evet.
Az konuşma, çok hareket.
İşe yarayabileceğini düşündüğüm bir fikrim var çocuklar.
Adamım, ellerini de arkadan bağlasak iyi olur.
Canını yakarım.
Bizi hafife alma.
Evet, seni alt ederiz.
Mehmet amca ne diyor?
Hadi, seni bekliyorum.
Domates, patlıcan hepinize saplayacağım şimdi ya. Siktir git
Oo, o deniz kızı mıydı?
Gerizekalı.
Bu arenada her şey olabilir. Vay canına, gergin bir bakışma. İlk kim göz kırpacak? Ben değilim, orası kesin.
Salak, yemin ederim geri zekalı bu çocuk ya.
İşe yaramayacak çocuk.
Ah, siksinler çocukluğumu.
İyi ki ön koltukta oturuyorum.
Şaka mı bu?
Cep telefonundan arattırıp paralelden akrabanı siktirtme bana.
Hey, o değil mi?
Anan.
Bana mı öyle geliyor yoksa burası sıcak mı oldu?
Bakın kim gelmiş.
Anan.
Nefesini harcama kardeşim. Sakin olalım ve bırakalım ne istiyorlarsa yapsınlar. Çok kötü. Ona en ihtiyacımız olduğu zaman da ortada yok.
İlk olarak kaykayın kralı uğruyor.
Esas soru, ben hangisiyle karşılaşacağım?
Anan.
Aynen düşündüğüm gibi.
Güzel klon, sana aferin.
Gerizekalı.
Gelmişsin.
Benden söylemesi Star T V'desiniz. Yarın öbür gün başınız ağrıyabilir.
İşte bunu bekliyordum.
Ananın amında!
Quetziko seni dümdüz edecek. Tamam. El sıkışalım.
Hı?